Bu izleyeceğiniz filmdeki ürünün tüm özelliklerini bir başka üründe bulana on bin T L hediye ediyoruz. Okula giden çocuğa kahvaltı yaptırmakta zorlananlar, üniversite öğrencisine şehir dışında geçici mutfak donatmak istemeyenler, kendini mutfakla sınırlamak istemeyenler, evlenme hazırlığı yapanlar, tarlada, bağda soğuk yemek yiyenler, seçim ve propaganda gezilerinde nerede yemek yiyeceğini düşünenler, faturalarıyla baş edemeyenler, kilolarıyla sorunu olanlar, kırk yaşından sonra sağlığına dikkat edenler, bekarlar, gençler, öğrenciler.
Hanımlar, beyler müjde. Sizlerin beklentilerini mutfakta veya mutfağa bağlı kalmadan karşılayacak yepyeni bir ürün sunuyoruz. Olimpist Komple Mutfak.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Evet, güzel bir günden, güzel bir programdan sevgiler, saygılar efendim. İnşallah yine bugün sizlere yemek yapmayacağız desem de inanmayın. İnşallah yine güzel yemeklerimiz var. Ezem çorbası için bakalım ne gibi ilginçlikler kullanacağız. üç adet domates kullanıyoruz. üç adet karışık biber kullanacağız. yüz gram erişte, yüz gram tavuk göğsü, iki diş sarımsak, bir adet kabak, üç yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağız ezem çorbası için.
Evet, şimdi se şimdi sevgili izleyenlerimiz, hemen Ayşegül Hanım size malzemelerimizi anlattı.
Tenceremizi koyduk.
Malzemelerimizi anlattıktan sonra ben de malzemelerimizi kısaca bir anlatacağım. Ondan sonra sizlerle beraber bu güzel çorbamızı hep beraber yapalım. Bu çorbamızda neler kullanıyoruz? Bir iki yüz veya üç yüz gram kadar tavuk göğsü kullanıyoruz. Bir adet kabak kullanıyoruz. Ondan sonra yüz gram kadar eriştemiz var sevgili izleyenlerimiz. Erişte kullanın. iki üç tane biber kullanabilirsiniz. üç tane domatesimiz var. iki diş sarımsağımız var. Yağımız ve baharatlarımız olacak. Bu şekilde malzemelerimizle beraber hazırlayacağımız inşallah çok güzel bir çorbamız olmuş olacak. Tavuğumuzu biz biraz fazla getirdik sevgili izleyenlerimiz. Hemen tavuğumuzu ben şöyle önce bir lades kemiğini alalım. Çok hafif. Tenceremiz ısınırken iki veya üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanacağız. Siz dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz sevgili izleyenlerimiz. Hemen tereyağı da kullanabiliriz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı içine ilave edelim. Oh, şöyle güzelce bir şekilde kokmaya başlasın tereyağımız. Şimdi hemen tereyağımızı koyduktan sonra tereyağımız erimeye başladı. O eridikten sonra kaşığımızı Ayşegül Hanım'a veriyorum. O biraz sonra tavuklarımızı ben ilave edeceğiz. Tavuklarımızı kavurmaya başlayacak. Tavuklarımızı da aynı şekilde tekrardan ince ince doğrayacağız. Hemen çok minik bir şekilde doğramamız gerekecek. Tavuklarımızı hemen tavuklarımızı dilimledikten sonra ondan sonra başlıyoruz ince ince doğramaya. Ve doğradıktan sonra biraz da tavuklarımızı eziyoruz sevgili izleyenlerimiz. Evet.
Satır kıyma yaptık.
Satır kıyma oldu. Hemen hazırlandı ve tavuğumuzu güzelce bir şekilde ezdik. Tavuğumuzu ezdikten sonra tereyağımız da eridi. Hemen.
Demek bu adını buradan mı alıyor acaba?
Evet.
EZEM çorbası. <laughs>
<laughs> Şimdi tavuklarımızı içine ilave ettik ve Ayşegül Hanım hemen onları doğrama, doğramaya başlasın. Güzelce bir şekilde kavurmaya başlasın. O kavururken biz de kabak sevgili izleyicilerimiz bir adet kabağımızı kullanacağız. Tekrardan rendemiz. Kabağımızı hemen doğrayalım. Ses altına az bir şey kısabilirsin Ayşegül Hanım. Bir adet kabak kullanıyoruz. Kabağımızı hemen rendeledik. Bunu kenara şöyle parçaya atalım. Ondan sonra sarımsağımızı da içine rendeleyelim. Bir diş daha sarımsak rendeleyebiliriz. Kaygan olduğu için biraz eldiven de var ya sevgili izleyenlerim, onun için biraz zor oluyor. Hemen hafiften şöyle bir rendeledik mi o da yeterli olacak. Sarımsağımızı da rendeledik. Kabağımız da hazırlandı. Ve onları rendeledikten sonra tekrardan biraz daha ezmemiz gerekiyor. Ufaltmamız gerekiyor. İyice hemen kabağımızı da hazırladıktan sonra kabağımızı da tekrardan tavuğumuzu içine ilave ediyoruz. Kavurmaya devam edeceğiz. Hemen kabağımızı da Ayşegül Hanım hazırlarken bize ne yapıyoruz? üç adet domates demiştik. Domatesimizi de rendeleyelim. Şöyle rendemizi kenara alalım. Ondan sonra rendelemiş olduğumuz domateslerimizi içine ilave ediyoruz çorbamıza.
Evet, gerçekten farklı bir çorba oldu bu.
Evet. Çok lezzetli bir çorba oluyor Ayşegül Hanım.
Evet.
Mutlaka siz de çok Yusuf'a yapın, hazırlayın.
İnşallah.
Hemen tezgahımızda şöyle ufak bir toparlayalım. Şimdi sevgili izleyenlerimiz üç tane veya da dört tane karışık biber kullanacağız. Biberlerimizi de alalım. Böyle bir iki tane de yanına
Şimdi ne yaptık? Güzel bir şekilde tavuğumuzu kavurduk usta. Ondan sonra kabağımızı rendeledik, kavurduk.
domates, baharatlar.
Domatesi rendeledik, kavurduk. Baharatları koyduk. Seni bekliyoruz.
Tamam, beni bekliyorsun. Ben de biberleri hemen doğradım, hazırladım. Biberlerimizi doğradıktan sonra biberlerimizi de biraz daha ufaltmamız gerekiyor. İnceltmemiz gerekecek. Tekrardan sarımsağımızı da zaten içine ilave etmiştik ve sarımsağımızı da içine ilave ettikten sonra biberlerimizi de biraz daha hafif ben ufaltmak istiyorum. Sevgili izleyicilerim şöyle doğrayalım.
Robottan çeksek olur mu usta? Böyle ben gördüm ya seni, hani şey belirgin olması lazım.
Yok, biraz belir, belirgin olması gerekiyor. Onun için, hı hı, onun için biraz ben e, onun için bu şekilde hazırım.
Tamam.
Tabii dileyen robotta da çekebilir ama çok fazla öldürmesinler.
Ama çok öldürmesinler.
Bu şekilde hazırlıyoruz. Ve biberlerimizi de içine ilave ediyoruz. Tekrardan baharatlarımızı ayarlamıştık. Değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, baharatları ayarladık.
Şimdi sıcak suyumuzu içine ilave edeceğiz. Biberlerimizi ilave ettikten sonra sıcak suyumuzu.
Ezem çorbası.
Artık miktarı siz kendiniz belirleyebilirsiniz. İsterseniz biraz fazla, isterseniz az yapmak istiyorsanız ve ondan sonra sevgili izleyenlerimiz hemen suyumuzu ayarlıyoruz.
Çok az daha usta.
İçine salça kullanmıyoruz.
Tamam, yeter bence.
Ve tekrardan suyumuzu ayarladık ve suyumuzu ayarlandıktan sonra ben şimdi hemen eriştemizi de içine ilave ediyorum yüz gram kadar.
Hı hı.
İsterseniz normal kesme erişte de kullanabilirsiniz veya da varsa, yoksa da hazır erişte de kullanabiliriz.
Evet, ev yapımı da olur.
Ev yapımı da olabilir. Hemen eriştemizi içine ilave ediyoruz ve çorbamızın baharatlarını ayarlamıştık. Çorbamız bir on dakika kaynayacak, iyice özleşecek ve özleştikten sonra ezem çorbamız hazırlanmış olacak. Sizler de afiyetle yemiş olacaksınız. Hemen
Çorbamızın kapağı kapalı açık.
fark etmez, kaynayabilir o şekilde.
Tamam. Şöyle kaynasın. Arada tabii karıştırıyoruz. Çünkü içerisinde bol tane var ve erişte var.
Erişte yapıştığı için karıştırmamız gerekiyor.
Tabii. Tabii gözümüz çorbada olacak inşallah. Bu arada ızgaramız da pişiyor.
Ama kaptırmayın çorbayı kimseye.
Yok, kaptırmam usta, sen merak etme.
Çorbamızın biz tuzunu ayarlamıştık sevgili izleyicilerimiz. Hemen çorbamızı biz bu şekilde hazırladık ve çorbamızı hazırladıktan sonra kısa bir süremiz kaldı. Hemen tavuklarımızı alacağız size sevgili izleyenlerimiz. Çorbamızda çok fazla su kullanmıyoruz. Gördüğünüz gibi tane tane olacak şekilde hazırlanıyor ve servis edeceğimiz tabaklarımıza, çorba kaselerimize ilave edelim. Bu da sevgili yönetmenimiz Ali için gelsin. Şöyle onun için dolduralım, tabağımızı da hazırlayalım. Güzel yönetmenimiz sevgili değerli kardeşimize hemen güzel çorba ikram edelim ki herhalde o da yarın yolcuymuş. Şöyle çorbamız hazırlandı. Diğer tabağımızı da hazırladık. Onu da şöyle kenara aldık sevgili izleyicilerimiz.
Evet, hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Afiyet olsun efendim. Yarın inşallah yine tekrar sizlerle görüşmeyi ümit ederken kalın sağlıcakla diyoruz.
Oo, faturalar gelmiş yine. Curcuna kopacak vallahi. <laughs>
Geleneksel tek katlı tencerelerde yemek pişirirken veya ısıtırken kullanılan enerjinin yüzde kırkı tencerenin gövdesindeki ısı kaybından dolayı dışarı kaçar. Siz tenceredeki yemeği değil, mutfağınızı ısıtmış olursunuz. Ne kadar çok tencerenin gövde ve kapağından ısı kaçağı olursa o kadar çok yakıt tüketirsiniz. Termosoft tasarruflu tencerede yemekleriniz pişerken oluşan enerji kaybını önlersiniz. Yemeklerinizi hem daha kısa sürede pişireceğinizden hem de tekrar ısıtma zorunda kalmadığınız için yüzde yetmişlere varan enerji tasarrufu yaparsınız. Bu da ailenizin fatura maliyetini düşürecektir.
Hesabını bilen aileler termosoft tasarruflu tencere kullanır.
Termosoft mu? Ee, aklı olan termosoft alsın. Parası cebinde kalsın. Yalan söylüyorsam eğer Allah canımı alsın. Termosoft hayattır ya.
Tasarruflu tencere, termosoft. Can yakmayan tencere.